Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, yeni yayınımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Malum Berat Gecesi yarın akşam saatiyle başlıyor. Berat Gecesinde muhteşem bir namaz var. Bu namazı anlatacağım bu yayınımızda. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz öncelikle. Evet, şöyle güzel bir yayın yapalım. Yeni gelen dostlar hoş geldiniz arkadaşlar. Berat gecesinde bazı namazlar var. 100 rekatlık bir namaz da var. Bir de akşam ile yatsı arasında kılınacak olan muhteşem bir namaz var. Çok faziletli. Özellikle o namazdan bahsedeceğim arkadaşlar. Evet, yeni gelenler şöyle hoş geldiniz. Bir yayınımızı beğenelim. Şu an yayında olan bütün dostlardan ricam hemen yayınımızı beğenin arkadaşlar. Hızlıca konuya geçeceğim. Diğer kardeşlere de bildirim gitsin. Allah hepinizden razı olsun inşallah. Şu an yayında olup da videoyu beğenmeyen kalmasın inşallah. Aleykümselam, aleykümselam. Bütün selamun aleykümlere de tek tek aleykümselam diyorum bu arada. Evet, Berat gecesinde öyle bir namaz var ki aman Allah'ım. Böyle büyük bir fazilet, böyle muhteşem bir sevap gerçekten yok arkadaşlar. Çok önemli bir namaz. Bir sene boyunca hayırlı kaderler yazılması, ömrün uzayıp o sene ölümden korunulması, rızka bereket hasıl olup insanlara muhtaç olunmaması için Berat gecesi kılınacak 6 rekat namaz ve peşine okunacak olan dualar var. Bunları şöyle büyük hazretler şu şekilde açıklıyorlar bakın. Evet arkadaşlar, cumartesiyi pazara bağlayan akşam, yani yarın akşam, akşam namazıyla yatsı namazı arasında kılınacak olan 6 rekatlık namazdan bahsediyorum. Çok önemli. Evet, daha fazla kardeşimiz de şöyle gelsin hızlıca konuya geçmeden önce. Arkadaşlar bir yayındakiler şöyle bir beğeni verseler hızlıca herkese bildirim gidecek de. Bir zahmet şöyle beğenelim inşallah. Şimdi İmam-ı Zebidi ve Şeyh Ahmet Deyrabi gibi birçok alim ve fazıl meşayih bu gecenin ihyası hakkında şu açıklamalarda bulunmuşlardır. Allah dostları içerisinde halefin seleften tevarüs yani veraset yoluyla naklettiğine göre her kim Beraat gecesi şu sayılanları yaparsa o gece yaptığı bütün istekler kendisine verilerek muradı hasıl olur.
Bakın bütün istekler Allah'ın izniyle Berat gecesinde verilir. Ama nasıl yapacağız? İşte her şeyin bir usulü var. Bu işin de bir usulü var, edebi var arkadaşlar. Burayı çok iyi dinleyelim inşallah. Akşam namazından sonra her rekatta bir Fatiha, her rekatta bir Fatiha okuyoruz ve peşinden 6 İhlas Suresi okuyarak 6 rekat namaz kılacağız. 2 rekatta bir selam veriyoruz. Yani 3 selamlama ile kılınacak olan 6 rekatlık bir nafile namaz. Her iki rekatın selamından sonra birer Yasin-i Şerif okuyacağız. Namaza nasıl niyet edeceğiz onu da söyleyeyim başta. Niyetimizi şu şekilde yapalım. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için Berat gecesinde kılınacak olan 6 rekatlık nafile namazı kılmaya. Arkadaşlar 10 ihlasla kılınan o ayrı bir namaz. Ondan da bahsedeceğim. Bu namazda 6 ihlas okunuyor Fatiha'dan sonra. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için Berat gecesinde kılınacak olan 6 rekatlık namazı kılmaya Allahu Ekber dediniz. Subhaneke'yi okudunuz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim dediniz. Fatiha suresi okudunuz. Besmele çektiniz. İhlas suresi okuyorsunuz 6 adet. Sonra rükû yaptınız. Secdeleri yaptınız. Kalktınız ikinci rekata. Bismillahirrahmanirrahim dediniz. Fatiha suresini okudunuz. Tekrar Bismillahirrahmanirrahim dediniz. Ve 6 adet İhlas-ı Şerif okuyorsunuz. Yani İhlas suresi. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu küfüven ehad okuyorsunuz arkadaşlar. Rükû yapıp secdeleri yapıyorsunuz ve oturuyorsunuz. Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena atina ve Rabbena firli dualarını okuyorsunuz. Selam veriyorsunuz arkadaşlar. Sonra birinci selamdan sonra bir Yasin-i Şerif okuyorsunuz. Bu Yasin-i Şerif'e şu şekilde niyet ederek okuyorsunuz bu Yasin'i. Belasız şekilde ömrüne bereket niyetiyle okuyorsunuz Yasin'i. Yani Yasin'e başlarken belasız bir şekilde ömrüme bereket olsun ya Rabbi diyerek bu düşünceyle, bu niyetle başlıyorsunuz Yasin-i Şerif okumaya. Sonra aynı şekilde kalkıyorsunuz. Yasin'i bitirdikten sonra kalktınız, bir iki rekat daha kıldınız. Bir Fatiha ve altışar İhlas'la iki rekat namaz kıldınız. Selamınızı verdiniz. Tekrar Yasin okuyacaksınız. Bunun başında da şöyle niyet ediyorsunuz Yasin'e.
Rızkına berekete. Ya Rabbi, rızkıma bereket olma niyetiyle Yasin-i Şerif'e başlıyorum. Başladınız, Yasin'i okudunuz arkadaşlar. Üçüncüsünde ise, yani üçüncü olarak iki rekat aynı şekilde kıldınız. Bir Fatiha, 6 İhlas'la birlikte iki rekat kıldınız. Selam verdikten sonra Yasin okuyorsunuz hemen. Burada niyet imanla biten güzel bir sona diye, yani güzel bir son ile ruhumuzu imanla teslim edebilmek ve Cenab-ı Hakk'ın huzuruna günahsız bir şekilde gidebilme niyetiyle Yasin-i Şerif'e başlıyorsunuz. Yasin'i bitiriyorsunuz arkadaşlar. En sonunda ise bu bitti. Yasin bittikten sonra Berat Gecesi duası diye meşhur olan şu duayı 10 kere okuyun. Şunu da belirtelim ki bu dua tümü itibariyle hadis-i şerif olarak rivayet edilmeyip meşayihin birçoğundan nakledilmişse de içinde geçen lafızların bir kısmı ayet-i kerime, ekserisi de Ömer İbnül Hattab ve Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhüma gibi yüce sahabilerden rivayet edilmiştir. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh bu duada geçen o kısım hakkında şöyle bir beyanda bulunmuştur. Herhangi bir kul bu duaları yaparsa mutlaka geçimine genişlik verilir. Kaynak İbnü Ebi Şeybe, El-Musannef, Abd İbnü Humeyd, İbnü Cerir, Alusi, Ruhul Meani gibi birçok eserde de bu rivayet mevcuttur arkadaşlar. 3 Yasin'den sonra okunacak olan dua da şudur. Türkçesini okuyacağım. Arapçasını şu an okumayayım. Uzun olabilir. Direkt Türkçesini okuyorum sizlere. Bu duayı açıklama kısmına da yazacağım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla duaya başlıyorum. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Bütün hamdler alemlerin Rabbi olan Allahü Teala'ya mahsustur. Allahü Teala Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, ehli beytine ve sahabesine salatü selam eylesin. Ey Allah'ım, sana başvurma yolunu bana cömertliğin gösterdi. Senin huzuruna beni iyiliğin ulaştırdı. Senin nezdine beni keremin yaklaştırdı. Sana gizli kalmayan sıkıntılarımı ancak sana şikayet ediyor ve senden sana zor gelmeyecek şeyler istiyorum. Zaten senin benim durumumu bilmen istememe de hacet bırakmıyor. Ey sıkıntıların derdini açan zat, içinde bulunduğum sıkıntıları benden gider. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Seni tenzih ederim. Gerçekten de ben zalimlerden oldum.
Biz onun duasını kabul ettik ve kendisini gamdan, kederden kurtardık. İşte müminleri de böyle kurtarırız. Enbiya suresinin 88. ayetinde Yunus aleyhisselama bahşettiğin müjdeye beni de nail eyle ya Rabbi. Ey herkese iyilik eden, kendisine ise iyilik edilemeyen Allah! Ey celal ve ikram sahibi, ey lütuf ve in'am sahibi! Senden başka hiçbir ilah yoktur. Sen ki sığınanların desteği, eman dileyenlerin koruyucusu ve korkanların sığınağısın. Ey Allah'ım! Eğer beni nezdinde bulunan levh-i mahfuzdan ibaret Ümmül Kitap'ta kafir ölecek bir bedbaht yahut mahrum veya kovulmuş ya da rızkı dar bir kimse olarak yazdıysan, fazlu kereminle bu şekavetimi, mahrumiyetimi, reddedilişimi ve rızkımın darlığını sil. Beni Ümmül Kitap'ta imanla ölecek bir bahtiyar, rızkı bol ve hayırlara muvaffak bir kişi olarak kayda geçir. Çünkü sen buyruğu hak olan bir zat olarak gönderdiğin peygamberinin lisanına indirdiğin kitabında Allah dilediğini siler, dilediğini sabit bırakır. Ümmül Kitap değişmeyen ezeli ilim ise sadece onun katındadır. Ra'd suresinin 39. ayeti kerimesinde böyle buyurdun. İlahi, kıymetli Şaban ayının her hikmetli işin kendisinde ayrılıp kesin karara bağlandığı 15. gecesindeki en büyük tecelli hürmetine senden dileğimiz, bildiğimiz ve bilmediğimiz en iyi senin bildiğin tüm belaları bizden açıp gidermendir. Şüphesiz ki en ulu ve en iyi olan ancak sensin. Allahü Teala Nebi-i Ümmi olan Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, ehli beytine ve sahabesine çokça salat ve bolca selam eylesin. Amin. Evet arkadaşlar, duamız da bu. İnşallah bunları yaparsanız eğer geceyi çok güzel ihya etmiş olursunuz. Ve bir de 100 rekatlık bir namaz var. Onu da inşallah yarın sabah başka bir videomuzda bahsedeceğim. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Duamız için amin yazmayı unutmayalım. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.